Salam aziz dostlar Bugün sizlerle bir yerde ben free fire videosu çekeceğim Daha doğrusu youtube'da ilk videom olacak bu Azi Cavit kanalında Youtube'un adı Azi Cavit kanaldı Dostlar uzatmadan derece anlattı başlatmak istiyorum Evet dostlar derece anlattı başlatmak Elmas qoydum. Bu dəstəyi qoydum. Bel dostlar başladım yərirəm. Bel dostlar başlatdım. Hesabımda mən bunu görə bilərsiniz, amma əslində mən elmas birəm. Elmas biri olmağıma rəğmən əslində mən proyam, çünki pro deməz də demək olmaz və bəxtli demək olar. Çünkü ben şey... Bu benim tezi hesabımdır. Evvelki sabun hesabım ne oldu? Bilmiyorum silinir. Evvelki hesabımda sihirli küp çıkartmıştım. Elmas fişim. Elmas bir tane fişim var idi. Dedim tez bir açın. Gördüm. Sihirli küp çıktı. Şok oldum. Ama hesap gitti de. Neyse tez bu. Evet. Tövbe Gel Baba o değil gelin başına Yakından <fif> görsem Beni yamulukla yok dobre. Gdzie Ölü var orada. yok ile yukarıdan görüldü. Oh, Ortadı yattım. Orkutan kaç kaçır bu? <laughs> kaç kaç Bu neydi? Kaan maşın? Bu da maşın var Bu dedi. Bu neydi? Bu neydi? Bu Bəhəni xətdirdim, kit açım basım. Onu buranda mən də oxunma nöqtəsindən qoysaq. Çox maraqlı bir də cazələ var. Üldük ki yesən bir az. Bir de bir Öldü de. Bir kil üç defa bakır. Bence beri ve ziftan Bu. MP5 kimi silahları götürmürəm çünki baxın məsələn indi pompalı ilə qalsam adadan 3-4 dənə vuracağam eləcə ən azı mermini qurtarmayacaq. Həm də hasarı çox güclüdür. İkili pompalama 2 iki dənə vurur, adadan ya ölür ya ölünür. O bəxtdən asılıdır. Amma MP5-i götürsəm çox az zərər verir.

Vamos ver o

Bu var. Bu da Yurdum. Haydi. geliyor. Geleceği de. Kelle de Yerim rahatlık.

Hardan? Dostlar baxırıq. 6 nefer Bundan başka 5 nefer kalıp 4 nefer oldu. Öldü ama maraklı geçti oyun. Odan da on pro ya. Okey Dragon Zat. Dur <laughs> nefer kalıp maşı işledi. Okay, اها santası da o 6 jeton J veren verilen çantada. Ama adam da oradan pro diyor. 3 kaldı. Dostlar neyse bugün günü Bu gece rankaydı onun üstü yedi. Yalnız çoğunak istiyorum. dostlar? Ben dostlar bugün ne? Bu gece gelen videolarda görüşürüz. Like atmağı ve abone olmağı yaptan çıkartmayın. Bir... Aha. İlk videomu diye çok like ve 5 like'a istiyorum. Sınırsız. hapete. Evet. Ha. Mende bu şalvarı var, köleyede 3 günlük zat var idi, gəşən kötdü. Ama indi bunu gürənməcək. dostlar. Bugünü bu kadar саg ұлың